Arkadaşlar selamlar. Şurada hemen kuyunun içinde bir arkadaş var. Şimdi onu izleyeceğiz birlikte. Altyapı çalışmaları. Bir binanın pis su giderleri, özellikle pis su logar giderlerinin binadan çıkıp belirli bir meyilde bacaya doğru, sokaktaki kanalizasyona doğru giden bir çalışmadır.
Bak kepçe deme bana. Bak zaten bu bokun içine ben deplendirdim bugün.
Ne demişler? Alet yapar, el övünür.
Yani usta yapıyor, o diyor ben yapıyorum diyor, biliyor musun? Ben bunu anlamıyorum. Usta yapıyor, yok kepçe olmasa usta yapamaz diyor.
Kepçeci övünüyor öyle.
He, ben kepçe yapıyorum, kepçeci yapıyor hep diyor.
Kepçeci biraz uyanıklık yapıyor galiba.
Ya, he? Kara apu var ya, bu kara apu bana yamuk yapıyor.
Arkadaşlar Şükrü Usta ile birlikteyiz.
Yani.
Şöyle biraz işlerini izleyelim mi usta?
Hemen delmeye başladık lugarı. Bağlantı yapacağız.
Şurada tam logarın bacası bulunmuş. 37 senedir sen Antalyalı olmuşsun ya.
Abi 37 senede Döşemealtı'ya demir attık.
İyi bakalım.
He?
Seni tanıtırken ne diyordu?
Kim ben mi?
Şükrü Usta ne diyordu? Geçen orada vinci de çekmiştim. Bu bir altyapı nasıl yapılır videosudur. Bu gördükleriniz korge borular, altyapıların yani kanalizasyon pis su giderlerinin bu şekilde dolanıp şuraya gördüğünüz bacalara bağlanarak, valla Şükrü Usta'nın kütürtüsü ta buradan geliyor. Bakın sesi dinleyin. Wow! Şimdi oraya inmemiz lazım. Hoppa! Oy, çok sıkı bir inişti. Bu şekilde gördüğünüz gibi dibi temiz, düz, akıntı hafif meyilli. Şükrü Usta, akıntıyı yüzde kaç veriyoruz? Arkadaşlar pis su giderlerinde akıntı çok az olmalı. Hafiften su şöyle, yani böyle hafif birikerek gitmeli. Ne göllenmeli ne de birden gidip dibi kurumalı. Yani hafif dibi ıslak kalarak hafif hafif gitmeli ki akıntısı o derece olmalı. Dibi kurumasın. Katı şeyler gelip dibinde kuruyup da taş olup tıkanmalara sebep olmasın. Gördüğünüz gibi doğalgaz var. Hiçbir zarar vermeden. Şükrü Usta.
Doğalgazı, elektriği hepsine hiç de zarar vermeden yaparız Allah'ın izniyle.
Hiç dokundurmadan.
Aynen aynen. Hiç zarar Geçen bir Yeniköy'de yaptık.
Arada dokunur, sıkıntı yok ama itinayla yapılır.
Yeniköy'de 7 tane boru gördük. Hiç birine zarar vermeden bağlantı yaptık bu şekilde.
Helal olsun vallahi.
Aynen. Şeyin orada bir
Bacaya nasıl girilir? Altyapı çalışmalarında korge boru bacaya nasıl girer bakın.
Aynen.
Oradan.
Bazen konuşmanı kesiyorum, kusura bakma.
Ya olur olur. Aynen.
Hem burada hem bağlantı yapılacak hem tamirat yapılacak.
Aynen.
Ver abi.
Desteğini versin hadi.
Destereyi vereyim abi.
Aynen. En önemli, en zor iş.
Hem de en zor iş, en pis iş.
Gene de hakkından geliyoruz olası.
İşin erbabı olmak başka bir şey tabii.
Yani, bak,
Ne demişler? Ekmeği fırıncıya ver. Ne demişler? Öyle bir şey mi vardı?
Evet. Ekmeği
Ekmekçiye ver, bir ekmek de fazla ver.
Ekmek fazla olsun.
Sen Yeşilbayır'da mı?
Al abi. Bir buçuk metre aldı mı yeter bize. 1.20, 1.30 parça varsa o da olur yani.
Abi Boy veriyorlarmış.
1,5 metre al.
Boyda